Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evin reisi baba değil, ana olursa, baba dayağı yemeyen kızı davulcuya kaçar dansöz olur. Baba dayağı yemeyen oğlu dağa çıkar eşkıya olur. Evin reisi baba değil ana olursa, baba dayağı yemeyen kızı davulcuya kaçar dansöz olur. Baba dayağı yemeyen oğlu dağa çıkar eşkıya olur. Abdullah İbni Mesud'dan rivayet edilen şu hadiste ne işe yarayacağı güzel izah edilmektedir. Bir defa Allah Resulü içinizden kim kendi varisinin malını kendi malından daha çok sever dedi. Hepimiz kendi malımız daha çok severiz dedik. Allah Resulü iyice bir düşünün bakalım dedi. Yeniden hepimiz ey Allah'ın Resulü doğrusu budur dedik. Bunun üzerine şöyle buyurdu. Senin malın ileriye ahiret için gönderdiğindir. Burada bıraktıkların ise onlar senin varislerinindir. Buhari, Müslim, Ebu, Ebu Yala. Abdullah İbni Mesud'dan rivayet edilen şu hadiste ne işe yarayacağı güzel izah edilmektedir. Bir defasında Allah Resulü içinizden kim kendi varisinin malını kendi malından daha çok sever dedi. Hepimiz kendi malımız daha çok severiz dedik. Allah Resulü iyi bir düşünün bakalım dedi.
Yeniden hepimiz ey Allah'ın Resulü doğrusu budur dedik. Bunun üzerine şöyle buyurdu. Senin malın ileriye ahiret için gönderdiğindir. Burada bıraktıkların ise onlar varislerinindir. Buhari, Müslim, Ebu Yala. İnsanlığa faydalı her işi iyi desinler diye değil, sevap niyetiyle yapın ki emek israf olmasın. İnsanlığa zararlı her kötü şeyi kötü demesinler diye değil, sevap niyetiyle terk edin ki sakınmak boşa gitmesin. İnsanlığa faydalı her işi iyi desinler diye değil, sevap niyetiyle yapın ki emek israf olmasın. İnsanlığa zararlı her kötü şeyi kötü demesinler diye değil, sevap niyetiyle terk edin ki sakınmak boşa gitmesin. İnsan beyninin sınırı, evrenin sırrını düşünmekten geçer ki, evren sınırından sonra ne olduğunu düşünemiyorsanız, işte bu beyninizin sınırı demektir. Hatta aklın sınırı demektir ki, bundan sonrasını yaratıcıya havale etmek zorunda kalırız ki, işte dinin, inancın, Allah'ın varlığının kanıtıdır ki, başka şekilde Allah'ın var olduğunu ispata gerek yoktur. İnsan beyninin sınırı, evrenin sınırını düşünmekten geçer ki, evren sınırından sonra ne olduğunu düşünemiyorsanız, işte bu beyninizin sınırı demektir. Hatta aklın sınırı demektir ki, bundan sonrasını yaratıcıya havale etmek zorunda kalırız ki, işte dinin, inancın, Allah'ın varlığının kanıtıdır ki, başka şekilde Allah'ın var olduğunu ispata gerek yoktur.
İman konusunda Allah zorla kötü kalbi iyi kalbe çevirmiyorsa kanunu gereği, ey insan, sen kötü kalpte ısrar edeni hangi hakla iyi kalbe çevirmek istersin ki? İşte insanı hayvandan farklı kılan seçenek tercih meselesi ki, sen imansızlığı isteyip cehenneme gitmek isteyeni haşa sen Tanrı mısın ki cennete katmak istersin? İman konusunda Allah zorla kötü kalbi iyi kalbe çevirmiyorsa kanunu gereği, ey insan, sen kötü kalpte ısrar edeni hangi hakla iyi kalbe çevirmek istersin ki? İşte insanı hayvandan farklı kılan seçenek tercih, tercih meselesi ki, sen imansızlığı isteyip cehenneme gitmek isteğini haşa sen Tanrı mısın ki cennete katmak istersin? Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.